Merhaba sevgili öğrencilerim. Paralarla ilgili küçük bir hatırlatma ve eğlenceli bir çalışma yapacağız sizinle beraber. Ben bu çalışmaları yaparken böyle şekilli bir cetvel kullandım. bir T L'nin içinde iki tane elli kuruş vardır. Aynı şekilde bunun tersini de söyleyebiliriz. iki tane elli kuruş bir T L eder. bir T L'nin içinde dört tane yirmi beş kuruş var. Tam tersini söylersek yirmi dört tane yirmi beş kuruş da bir T L eder. bir T L'nin içinde on tane on kuruş vardır. bir T L'nin içinde yirmi tane de beş kuruş vardır. Paralarla ilgili eğlenceli bir etkinlik. Para çocuk. Para çocuğumuza bir bakıyoruz şöyle. Para çocuğumuz tamamen bir T L'den oluşuyor. Kafası bir T L. Gözlükleri elli kuruş elli kuruş bir T L. Saçları yüz tane bir kuruş bir T L. Küpeleri dört tane yirmi beş kuruş bir T L. Gerdanlığı yirmi tane beş kuruş bir T L. Ağzı on tane on kuruş bir T L. Siz daha değişik bir para çocuk yapabilirsiniz. Hepinizden bu çalışmayı yapmanızı istiyorum. Şu bilgilere de bakalım, hatırlayalım. yüz tane bir kuruş bir T L. iki tane elli kuruş bir T L. dört tane yirmi beş kuruş bir T L. yirmi tane beş kuruş bir T L. on tane on kuruş bir T L eder. Bugünkü etkinliğimizin adı Para Çocuk. Saçlar yüz tane bir kuruş olacak. Gözleri elli kuruş elli kuruş. Küpe yerine farklı bir şey yapabilirsiniz. Ağzı, kolyesi. İyi günler.